Dün LoL oynuyordum. Evet, yaptım bunu. Tek başıma normal oyun atıyordum ama bu sefer çok farklı. Troll. Tamamen trollüyordum yani, öyle söyleyeyim. Adamlar hani ben yesem de umurumda değildi. Milletin oyununu sikmeye girdim. Gerçekten söylüyorum.
<laughs> Yeah, boy.
Ama ne zaman biliyor musunuz? Normal oynayan insanlarda elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ama yanımdaki bir, bir geri zekalının önde gideni ise o zaman olabildiğince maçı uzatıyorum. Olabildiğince sinir bozucu hareketler yapıyorum. Ve bir sonraki maç tekrarlamayacağına emin olana kadar adamın peşini bırakmıyorum. Tamam mı? Ee, bir misyoner gibi Pepegaların, LoL'deki Pepegaların yakasına yapıştım. Ben hainim. Hain değilim. Mesela şöyle anlatayım. Bir tane Sivir vardı yanımda, tamam mı? Ben Thresh oynuyordum. Ee, Sivir salak salak laf etmeye başladı. Herkese ama. Beni de geçtim herkese. Böyle şeyler olur ya, e, ilk şeysinde hatasından anana bacına sövmeye başlayan sekiz yaşındaki gerizekalılar olur ya, onlardandı. Ranked'da değil tabii ki de arkadaşlar. Ondan sonra e, ben de çok sinirlendim bu salağa, tamam mı? Aşırı sinirlendim. Adamın yanında hiçbir e, hook tutturmadım, tamam mı? Hiçbir e, kill almadım. Adamı öldürttüm, sonra kendimi öldürttüm falan. Adamın yanında değil de gerçekten düzgün insanların yanında gidip e, kral gibi, Allah gibi hooklar tutturuyorum.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Adama işte killer aldırıyorum. Adama e, kill salıyorum. Sivir olunca kill'i çalıyorum falan böyle. Ondan sonra adamın yanındayken tam bir pepega trolü. Öbürlerinin yanında tam bir iyi oyuncuyum. Ondan sonra e, adam beni yeteneksiz oyuncudan ve e, trollemekten e, reportlayacağını söyledi. Ama yapamaz mesela. Çünkü öyle oynamadım. Sınırında oynadım. Anladın mı? Siz de böyle trolleyin. Diğer insanların yanında artık öyle bir report sistemi yok. O eskiden. Yeteneksiz oyuncu yok. Ama e, karşı takımda mesela salağın önüne gideniydi. Böyle kazanabilirlerdi isteseler. Ama o kadar salaklardı ki gerçekten kazanamadılar. Ya geçmiş olsun onlara, çok üzülüyorum. Böyle ırkçılık yapıyorlar aptal aptal. Ben ırkçılık yaptıkları için bunları e, işte neden yapıyorsunuz falan diyorum. Beni o ırka mensup zannediyorlar. Bana küfrediyorlar falan. Sırf e, ırkçılık yaptıklarından rahatsız olduğum için. Böyle retardlardı bayağı yani. Mallardı. Gerçekten mallardı. Neyse, oyunu kazandık. Ama yaklaşık elli beş dakika sürdü. Hayatımın en iyi elli beş dakikası. <laughs> Çok eğlendim. Ben bunu niye anlatıyordum? Unuttum. Evet, önemsiz. Devam edelim.
A few moments later.
Anlattığımı şimdi hatırladım. Çok güzel bir küfür öğrendim LoL'den. Amço. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Amço.